Merhabalar dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu çok basit aslında. Şu anda Rise Online oynuyoruz bildiğiniz üzere. Rise Online mı, Knight Online mı? Hangisi daha iyi? Hangisinin avantajları var? Hangisinin dezavantajları var? Bunlarla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Hadi bakalım. Şimdi benim gözümdeki ilk konuya bahsedelim abi. Şimdi Rise Online ama yani Knight Online, Rise Online, yani abi ne alaka bunlar? Hani iki farklı oyun o ya güya normalde. Şimdi bunlarla ilgili birkaç bilgi vereyim. Abi bu oyun benim gözümde şu anda gördüğüm kadarıyla, ben bu oyunu alfasında, betasında, hani birçoğunda oynadım Rise Online'ın. Bununla ilgili vermek istediğim, hani benim gördüklerim. Abi sanki e, remastered hali gibi diyebilirim. Yani remastered'ın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için hani bir oyun genel olarak Call of Duty e, serilerinde çok yapılırdı. İşte Call of Duty'nin bilmem ikinci serisinin işte iki bin yirmide tekrar çıkıyor. Ne alaka? Abi görüntü, grafikler, oyunda birkaç eksikler, bug'lar, onlar kapatılarak yeni ve eklentilerle, içi yeni içeriklerle birlikte tekrar piyasaya sunulmasına remastered hali deniyor. Sanki Rise Online benim gözümde, bakın ben ne para aldım ne bir şey yapıyorum. Ben bu sadece kendi gördüklerimden bahsediyorum. Benim gözümde sanki remastered hali gibi. Yani evet, e, Knight Online'ı oynayan bir insan bu oyunda çok daha rahat edebilir. Çünkü birçok şey, benzerlik çok fazla var. Yani her şey neredeyse, skill'ler dahil, hani her şey çok benziyor. Yani Knight Online bilen bir insan bu oyunda çok rahat bir yerlere gelebilir oyun bilgisiyle birlikte. Başka birkaç konudan bahsetmek gerekirse eğer. Abi Knight Online bildiğiniz üzere iki bin iki yılında çıktı. iki bin iki civarlarında falan çıktı. Yani bayağı eski bir oyun. Şu an iki bin yirmi ikideyiz. yirmi yıla yakın bir oyun. Yani on beş yirmi yıl her neyse, iki bin iki kaç tarihi tam hatırlamıyorum ama hani bayağı eski bir oyun. Ve Knight Online oturmuş bir oyun. Her şey belli artık. Yani yeni birkaç tane etkinlik geliyor ama hani oyun eklenecek bir şey yok. Oyun motoru belli. Hani oyunda grafik güncellemesi yapabileceğin sınırlı. Ama bu oyun öyle değil. Bu oyun Unreal Engine'la yapılmış bir oyun. Bu oyuna her zaman devamlı etkinlik gelebiliyor. Hani devamlı bir şeyler eklenebiliyor. Ve bu oyunun bence Knight Online'dan en büyük farkı şu. Sizde oyunda bir sorun var değil mi? Abi community olarak, yani topluluk olarak bir oyunda bu sorunu biliyorsunuz. Bu oyun hani yapımcıları Türk, Türk bir firma olduğu için hani şöyle göstereyim sizlere. Şurada sol tarafta şey olması lazım. Mesajlar kısmı var. Mesajlar değil pardon. Yardım kısmı. Send a ticket olayı var abi. Bakın bu olaylar benim çok eskiden iki bin yirmi birde attığım var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan talep oluşturduğunuz takdirde herhangi oyundaki bir sorun abi, bakın raporlar, ırkçılık, taciz her neyse abi. Bunu gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bununla direkt olarak size bu noktada şey problem yaşamadan hani kısa süreçte dönüş sağlanıyor. Yani bu konuda sizlere bir noktada daha hızlı. Hani şimdi Knight Online'da ya bir sorun var, bug oluyor, bir şey oluyor. Abi gönderiyoruz. Oyunda bir sorunlar var, hatalar var. Ne zaman düzelirse artık. Ama oyun öyle değil. Bir sorun varsa anında çözüm konusunda yardımcı olunuyor. Bir diğer kısım oyun içi fiyatlandırma. Oyun içi fiyatlandırma önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Çünkü Knight Online'da P U S fiyatta o kadar yüksek seviyeye gelmişti ki son dönemlerde. Hani normal bir oyunu oynarken yaklaşık bin liranın üzerinde bir P U S fiyatı vermek zorundayım. Bu oyunda öyle bir şey yok abi. Daha ucuz arkadaşlar. Daha ucuz. Hani net şekilde daha ucuz diyebilirim. Şimdi şuradan bakiye ekle diye geldiğinizde zaten kredi kartı kısmına geldiğinizde arkadaşlar hani En fazla olan on iki bin beş yüz Rise Cash dokuz yüz doksan dokuz lira. Yani şunu şöyle söyleyeyim. Bakın on iki bin beş yüz şey istiyor, cash istiyor. Ben size şuradan popülerden premium göstereyim. Premium sadece dokuz yüz cash. Hani diğer her şey çok ucuz fark ettiniz. X scroll, işte potlar, işte scrolllar, işte kanat, şu an her şey ucuz. Bu noktada çok önemli bir fark var. Yani Knight Online'da bin liraya işte hani basic bir şekilde cashlerinizi işte yaparken bu oyunda büyük ihtimal üç yüz liraya, iki yüz liraya, iki yüz elli üç yüz liraya full cash olabiliyorsunuz. Yani full artı full e, olabiliyorsunuz bu noktada. Evet, bir diğer konu grafik konusu abi. Benim kendimce. Şimdi bu oyun Unreal Engine'la yapıldığı için grafik güncellemeleri, grafikler, şunlar bunlar çok daha gerçekçi fark ettiği için. Evet hani böyle şu an Knight Online oynayan insanlar için ya abi bu ne böyle çok garip görünüyor falan gibi gelebilir ama hani WoW oynayanlar, New World oynayanlar, Lost Ark oynayanlar için falan grafikler gayet okey abi bu arada. Hani efektler, şunlar bunlar bence ben kabul edebiliyorum. Knight Online'a gelecek olursak yani oyun motoru çok eski bir oyun olduğu için grafik güncellemesi geldi evet yakınlarda ama yine de o seviyede değil bence. Yani çok old school görünüyor. Bakın İnsanlar hala çok eski M M O R P G oyunları oynuyorlar. M M O R P G oyunlar şey gibi oyunlar değildir. Single player oyunlar gibi değildir. Grafikler evet önemlidir ama hani asıl oyunun noktası grafikler değil. Oyunu oyunun mentalitesi ve mantığı için oynarsınız. Onun için grafikler çok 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 önemli değil. Oyunda bug'lar, hatalar, düp ya da benzeri şeylerin olmaması bence çok daha önemli bu noktada. Evet. Bence ilk video için normal, basic şeylerden bahsedeceğim. Yeni videolar devamlı gelecek bu arada. Hafta sonu şu an evdeyim. Devamlı video çekeceğim bu arada. Ayrıca Twitch üzerinden de canlı yayınlar yapmaya çalışıyorum. Hani zamanım kaldıkça videodan, zamanım kaldıkça videolarda çekmeye, hani orada da yapmaya çalışıyorum bu arada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.